Merhaba arkadaşlar, bugün League of Legends yeni gelen karakter Viego'dan bahsedeceğim. Yeteneklerinden falan bahsedeceğiz bugün. Nasıl bir karakter olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu, bu gibi konulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi yavaştan karakterin yeteneklerine geçelim. Pasifinden bahsedelim. Pasif egemenin hakimiyeti. Viego gördüğünüz gibi burada bir karakteri vuruyor. Gördüğünüz gibi Viego bir karakterin ölümüne yardım ediyor ve o karakterin yerine geçiyor artık. Bu sayede kendi canını çoğaltabiliyor. Ve Viego bir düşmana doğru ilerlerken hareket hızı kazanıyor. Gördüğünüz gibi gayet mantıklı, burada vuruşlarını yapıyor ve rakibin yerine geçiyor. Artık rakibin yeteneklerini kullanabilecek. Bu yüzden çok mantıklı. Yani mesela bir ormanda oynadığını düşündüğünüz zaman, bir yere gank attığı zaman mesela Lux'a da gank atıyor. Bot lane'e gank atıyor. Lux'ı kesiyor. Lux'ın yerine geçip ADC'ye Lux'ın Q'sunu atabilir ve bu sayede ADC stun yer ve 3 kişi içinden geçerler yani ADC'nin. Çok güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi çok da hype çıktı karakter yani. Herkes bu karakteri konuşuyor. Bakalım çıktığı zaman oynayacağız. Umarım güzel videolarda çekerim ben bunun hakkında. Pasifini tekrar inceleyelim. Karakteri öldürüyor ve karakterin yerine geçiyor gördüğünüz gibi. Karakteri kovalarken başka bir karakteri kovaladığı zaman da hareket hızı kazanıyor. Gayet basit. Viego'nun Q'su mahvolmuş kralın kılıcı. Rakibin mevcut canına göre rakibe hasar veriyor. Yani can odaklı bir skill olduğunu söyleyebiliriz. Yakın zamanda bir düşmana bir yetenekle vurmuş olduğunuz zaman iki kere vurmuş oluyor. Bakın şimdi bir yetenek kullandıktan sonra iki kere üst üste vurmuş olacak. Tekrardan izleyelim. Yeteneğini attı ve iki kere vurdu gördüğünüz gibi. Yani bir yetenek kullanıyorsunuz, ardından Q ile birleştiği zaman iki kere vuruyorsunuz ve rakibin kendi canına oranla vuruyorsunuz. Bu da gayet güzel. Karakterin aktifi ise şu gelecek şimdi. Öne doğru yapmış olduğu saldırı. Bu Q'yu yaptıktan sonra iki kere vuruyorsunuz yani. Q ile birleştirebiliyorsunuz. Q ondan sonra iki vuruş atabiliyorsunuz. Şuradan da gördünüz zaten. Q'yu attı. Tık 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 tık. Gördüğünüz gibi iki vuruş yaptı. Q skill de böyle. Bence güzel. Bakalım göreceğiz. Daha detaylı göreceğiz. Bakın vuruyor. Q'sunu atacak. Ve ikili vuruş yapacak şimdi. Biraz yavaş burada tabii. W'su Hayalet Mahv. Viego görüyorsunuz. Burada bekliyor ve ileri doğru atılıyor. İleri doğru atıldığı süre içerisinde ve karşı takım oyuncusuna stun atıyor. Bu sayede rakip stun yemiş oluyor. Yani gayet basit aslında. Ne kadar çok beklerseniz o kadar çok stun atıyorsunuz sanıyorum. Burada da diyor ki zaten stun'ın diyor beklemesi diyor. Her süresiyle zaten diyor artıyor. Vurduğunuz hasar ve mesafe önemli değil diyor. Yani uzaktan ne kadar çok basılı tutarsanız o kadar çok stun atıyorsunuz diye anladım ben.
Evet, bayağı da uzun sürüyor. 2 saniye falan sürüyor yani. Gayet uzun bir süre. Ormanda çok güzel gider diye düşünüyorum bu karaktere. E yeteneği gayet basit. Viego E'sine bastığı zaman sis dalgası atıyor. Ve bu sis dalgası içinde görünmez oluyor. Üstüne üstlük hem hareket hızı hem de saldırı hızı kazanıyor. Çok güzel. Yani bunu atıp içinde görünmez olmak Akali gibi. Hem görünmez oluyor, hem saldırı hızı kazanıyor, hem de hareket hızı kazanıyor. Bunu atıp da çok rahat başarılı gankler atabilirsiniz. Hani E attıktan sonra stun atarsınız, Q atarsınız. Tak tak vurursunuz. Q'nuz pasifiyle birlikte. E yeteneği de gayet güzel. Yani bir karakterde olması gereken bir şey bence. Kaçarken de kullanabilirsiniz ayrıca. Hızınız artacağı için. Bir de görünmez olduğunuz için. Görüyorsunuz. Gayet mantıklı olmuş ve hızlı vuruyor sanırım. Aynen, tabii hızlı vuruyor. Viego'nun ultisi yine can oranlı saldırıyor. Viego kendi içinde sahip olduğu ruhları salıyor ve ileri ışınlanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz daha geri alayım. Burada ileri ışınlanıyor. Atılıyor ve ruha geri gidiyor. Sonra tekrar geri çıkıyor sanırım. Değişik bir ulti yeteneği var. Tekrardan izleyelim. Işınlanıyor. Pasifiyle benziyordu sanırım bu. Aynen, pasifi. Ne farkı var ki onların? Pasifte içine giriyor. Ultide ne yapıyor? Evet. Burada şu ileri atıldığı şey ulti. Yani bir dakika. Bakın şu zıplıyor da vuruyor, bu ultisi. Ondan sonra öldürüp de karakterin ruhunu alıyor yani. Karakterin ruhunun içine giriyor. Ve geri çıkıyor sanırım. Evet, iki kere üstü ulti atabiliyor o zaman. Girdi. Aynen, iki kere attı ultisini. Çok ilginç. Ultiyle giriyorsunuz. Rakibi öldürüyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha ulti atıyorsunuz. Yani çok çok ilginç ya. İki kere üstü ulti atıyor yani. Rakibi öldürüyor. Ruhunu alıyor. Ve çıkıyor. Bir daha ulti atıyor. Çok güçlü ya. Gerçekten çok güçlü yani. Bakalım göreceğiz. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın ki kanalımız bu sayede daha hızlı büyüyebilsin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.